Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber elli bin T L'lik dev alışverişimle beraberiz. Ee, eh, birazcık bana pahalıya patladı video, yapacak bir şey yok. Şimdi neyle başlayalım? Tab tabletle başlayalım.
Tabletle.
Şu tabletimizi öne çıkartalım. Hemen bunları şöyle bir dizip geliyorum. Hemen videoyu durdurur musun? Başladı mı? Bir bakabilir miyim? Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Kayıttayız, çok güzel. Hemen devam ediyorum. Hop. Ne demiştik? Tablete devam ediyoruz diyecektik. Şimdi öncelikle ben bu tableti bir buçuk iki aydır kullanıyorum. Bu yanında ek olarak verilen, hediye olarak verilen kılıf. Markası Lenovo Tab on M on. Lenovo Tab M on Plus. iki bin yirmi üç model. Yazıyor zaten şurada. İlgilenen arkadaşlar için şöyle göstereyim. Evet. Kutu içeriden önce şöyle bir kılıfını göstereyim. Kılıf kaliteli gibi gözüküyor. İki aydır başına hiçbir şey gelmedi kılıfımızın. Açılıp kapanabilen, şöyle açılıp kapanabilen bir kılıfımız var. Kenarda kalsın. Gelelim şimdi tabletimizin kendisine. Bandını zaten açmıştık. Kullanıyoruz dediğim gibi bu tablet hala aktif olarak. Şu şekilde açtım. Oo, kutumda büyük hissediyorum. Ops, geldi. Geldi. Tabletin kendisi gelmedi. Tabletin kendisi aşağıda kaldı. Kutu, kutu içeriğini göstereyim önce. Şöyle bir garanti belgesi falan filan, buraları buğurlayalım hemen. Şöyle zaten buğu atmışımdır büyük ihtimal. Hatta kıvırayım ben orayı. Aynen bu şekilde bir belgesi var. Bunu şöyle şuraya koyuyorum.
Abi tablet göster.
Göstereceğim abicim, otur sen. Şöyle bir kullanım kılavuzu.
Ya, ya yakından göster istiyorsan.
Yakından göstermeye gerek yok ya. Kılavuz işte. Tabii kılıfı nasıl takacağımızı gösteriyor. Açtım. İçi bomboş bir şey arkadaşlar. Bu cidden böyleydi. Bu hala da böyle de devam, devam ediyor. İçi bomboş.
İçinde bir şey var ama.
Bunu ben paketledim.
İçinde bir şey var, biz bilmiyoruz. Siz bilirsiniz belki.
Sus abicim. Bu ne? Ben bilmiyorum. Bu ne? Bu ne? Abi bu kadar boş bir kutu yapmış olamazsınız, yemin ediyorum. Bunu ben paketledim şu anda, evet itiraf ediyorum ama bu ilk aldığım zaman da böyle boştu içi. Hala da boş. İçinde geri dönüşüm şeyi var. Bilmiyorum, belki sizin bir bilginiz vardır. Yoruma yazarsanız sevinirim. Ha, evet, buradan şeyler içimiz çıkıyor tabii ki. Şu açma şeyleri var ya. Onlar. Yine burada şey var. Kullanım kılavuzu. Aşırı gerekli olan arkadaşlarımız. Koy ya, bunlar gereksiz işler. Şarj aleti.
Orada.
Şarj aleti burada. Paketli şarj aletimiz. Daha hatta kılıfı üzerinde.
Daha açmadık herhalde.
Ops. Bir kere kullandık ama açmadık, ne bileyim yani. Şu şeyini çıkartma gereği duymamıştım. Şu an açtım videoda. Bu şekilde hemen tabletin içini dışını her şeyini göstereceğim birazdan sizlere de. Da tableti göstermedik değil mi? Bu da kutumuz bitti. Hemen acele etmeye çalışıyorum çünkü bombamız şurada sağ tarafta.
E, en eğlen en eğlenceli şey tablet olacak.
Açıyorum. Oo. Geldi. Bu da kutumuz. Şöyle. Zenk. Ve karşınızda Lenovo Tab on M. Nasıl? Güzel gözüküyor. Ve gayet de güzel bir tablet bu arada. Çok memnunuz. yüz yirmi sekiz gigabayt. yüz yirmi sekiz gigabayt. Ee, P U B G oynuyordum ben bunu da kesinlikle P U B G'de.
Hatta tablet. Hatta ben benim.
Kaç F P S veriyor? Kaç F P S veriyor P U B G'de lan bu?
Abi, abi.
kırk kırk beş F P S veriyor. Ömer'in tableti kendileri şu an arkada abi abi diye beni diretti. Bir fotoğraf çekeyim şöyle hızlı bir şekilde. Fotoğraf kalitesi berbat. Oyuna girdi.
Ha ha.
Ömer direkt oyun mu, oyun mu yükledin lan bunu?
Evet.
Bir dakika. Kamerayı bulma, şey, tablet o kadar karışık ki. Şöyle e, ana ekran içeriğini şöyle göstereyim.
Bence Gren şeyi çok güzel.
Bu şeyi şey değiştirilebiliyor bu arada. Ekran sayfası falan değiştirebiliyor da gerek yok. Ne gerek var? Şarj aletine şu şeyle aşağıda Type-C bir şekilde bu arada. Type-C şarj aletimiz.
Çok kalitelidir.
<laughs> Ömer sen reklam almıyoruz bundan, sus. Şöyle ağız başlığı Türkçe. Otur Ömer'cim. Bu şekilde. Saatte gördünüz ona göre.
Fotoğrafını da şey yap istiyorsan.
Fotoğrafı yapacağım da. Bir dakika ya.
Ben sana bulabilirim.
Hayır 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 sen gelme. Hemen ben bulup göstereceğim.
Aşağılara in.
Heh, buldum. Kamerası zaten dediğim gibi çok kaliteli bir şey beklemeyin bundan ama.
Al.
Odaklayayım şöyle. Çektim. Gösteriyorum. Şöyle.
Ama e, tablete göre iyi.
Tutamadım. Bu şekilde bir kalitesi var. Yani kötü değil, iyi de değil. Bu şekilde. Hemen ha şeyle göstereyim kılıfın nasıl takıl, nasıl gözüktüğünü. Bu arada bunun kalemi de vardı. Biz almadık. Çünkü kardeşim kullanacağı için gerek duymadık. Çizim yapılıyormuş. Çok üst düzey bir çizim değil ama şöyle kılıfı da şu şekilde şöyle katlanabiliyor. Şu şekilde durabiliyor. Şu şekilde kapanıyor. Bu şekilde bitti. Aldım kenara. Attım kenara. Şimdi hangisi devam ediyoruz?
iPad'le devam edelim.
Peki iPad'e devam edelim. Bunun kutusu hiçbir şey yok. Bunun şarj aleti vardı. Onu da bulamadım. Yani bu...
Ben biliyorum şarj aleti nerede.
Dur dur bakayım videoyu bir. Dur dur. Başlattın mı? İnşallah akıyordur bakayım. Bir bakmak istiyorum. Hiç güvenemiyorum ama.
Tamam bakma bakma.
Emin misin?
<laughs> Bakma.
Korkuyorum. Bakıp geliyorum. Kayıtımız akıyor mu? Akıyor.
Tamam. Sakinim, devam ediyorum.
Ay bak artık bakma Allah aşkına.
Diyeceksiniz. Tamam, tamam. Şimdi diyeceksiniz yok sana bir pazar mı? Yok şöyle arkadaşlar. Ağzı İngiliz, ağzı İngiliz. Alman mı neyse artık şey değil. Türk şey değil bu. Dönüştürücü vardı, bunu kaybetmişiz. Nerede bilmiyorum. Ağzı şu şekilde. Yabancı şeyli. Yani o kadar Çin pazarı. Çin pazarı. Çin, Çin'den alınmış.
Ama öbür, ama öbürlerini Türkiye'den aldık.
Ha. Geldi. Bit pazarı tabletimiz açıldı. Nasıl? Ne, sim, sim kartı falan takılabiliyor. Ondan çok o kadar kaç gigabayt?
Ama
Bir sus artık be. <laughs> Video ben o konuştu abi. Kamerasını göstereceğim bunun bu arada. Bunun mikrofonları patlak. Kim patlattı diye sormayın. Arkadaki şahıs patlattı. Abi bu diğerinden de çok kötü bir performans.
çekiz.
Şuna bakar mısın? Ha, bir dakika hemen gösteriyorum.
Evet evet.
Şöyle bir performans sergiledi arkadaşlarımız bize. Bu şekilde açılıp kapanıyor. Açılıyor biraz yavaş. Bütün tuşları falan falan çalışıyor bu arada. Ağzını şöyle büyük uçlu. Buraya giren kısım şöyle. Bastım. Yanındaki tuşa basıp çektim. Hoparlörü patlak. altmış dört gigabayt. Elmasını şöyle göstereyim. Sessiz alma, çenti falan her şeyi çalışıyor. Ses kapat, aç kapat. Bu şekildeydi. Sen çok zaman kaybetmek hiçbir gereksinim yok bununla. Koyacağım bir dakika. Aynen. Bırakıyorum bunu. Çekilişleri yapabilirim isterseniz. Çekiliş isteyenler. Çekiliş olarak bunu yapabilirim ya da başka bir tablet, telefon. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Neden devam edelim? Heh.
Te- eski telefon.
Suriye telefonumuz geldi. Yemin ediyorum Suriye telefonu. Bu benim eski telefonum. Bir yaklaşık bir beş aydır falan filan kullanmıyorum.
Bir, bir.
Bandını açtım. Bandı hala duruyor. Şöyle asayım bandını şuraya. Açtım. Şu şekilde açılıyor zaten. Türkiye'de var bu arada bu. Vallahi Türkiye'de var. Telefon gözüküyor mu Ömerciğim? Bu Türkiye'de var ama ben o zaman ne bileyim yani abim almıştı. Yurt dışı uyruklu. T C L yirmi şu anki fiyatı iki bin, iki bin dört yüz lira falan. Hemen şu şekilde açıyorum. Siz görün diye ben açıyorum ve çıktı. Buyurun size telefon. Şarj yok. Açılmıyor yani şu an telefon ve telefon yamuk. Üçüncü kattan aşağı düşürdüm ben bu telefonu. Şu şekilde bir telefon. Yani eğer ilgilenenler varsa T C L yirmi belki isteyenler varsa alabilir. O yüzden gösteriyorum. Ağzı Casper başlığıyla geliyor. Niye? Çünkü ben bunun kendi orijinal başlığı bozuldu. Bozuldu. Ben kendim kaybetmedim. Bozuldu. Şu şekilde yine Type-C tabii ki değil. Micro U S B'li.
Şu şekilde bir dakika.
Takalım şarjı, sonra gösteririz istiyorsan.
Heh. Yok yok, hiç gereksinim yok. Kamerası berbat. üç megapiksel mi neydi kamerası? Hoparlörü full bir şekilde çalışıyor. Ön kamerası berbat. sekiz megapiksel olması lazım ön kamerası da. Kutu içeriğimiz bu şekilde. Sim kartım düştü. Onu da attım kenara ve şey duruyor hala. Açıp kapatmak için o duruyor. Garanti belgesi. Telefona çıkan poşet. Bitti. Ha, hemen şöyle o zaman devam ediyorken Redmi Note on üçten devam edelim arkadaşlar. Çok güzel bir telefon. Kendi telefonum diye demiyorum ama adamlar yapmış gibi diyorum.
Ama artık çok.
Açıldı. Şu şekilde kapak. Karton bir kutu, ne bekleyebilirsiniz zaten. Hop şöyle açılıyor. Bu da yine bu şekilde açılıyor. Şu, bunun içinde telefon vardı. Kılıfı hediye geldi bu arada. Plastikimsi bir kılıfı var böyle. Şarj aleti şu an şu arka plan ışığına bağlı. O yüzden şarj aletini gösteremiyorum. Şarj aleti de bunun içindeydi. Şu an kutu tanıtıyorum yani bildiğin.
Yani
Bunda şey var mıydı hatırlamıyorum şu açmak için olan da. Sanırım yoktu. Böyle boş bir kutu olduğu için çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum bununla. Bunun dolu içeriğini göster göstermek isterim size ama yok yani. Şu an telefonda kayıt alıyorum bu telefondan. Kapatıyorum. İnşallah kapatacağım. Kapattım. Çok güzel kapanıyor. Şimdi gelelim yan ürünlere. Bu arada hoparlörüm şurada, gelelim kulaklığa. Bu kulaklık yaklaşık sekiz yüz elli dokuz yüz lira civarında. Honor C beş öyle bir şey. Ben bunu bir üç aydır falan kullanıyorum. Bunu da üç ay önce falan aldım dediğim gibi. E, micro U S B değil bunun şarj aleti. Type-C ağız. Kulaklık şöyle kulak içi. Şöyle. Şarjı böyle bir, bir buçuk iki hafta full bir şekilde kullanınca dayanıyor. Şöyle ışığını anlayabiliyorsunuz nasıl şarj olup olmadığını. Gayet güzel şöyle oturuyor bu arada kulaklık. Çok uzun da değil. Şöyle göstereyim kulak içine. Böyle. Taktım, attım. Bam, bunlar yan ürünler abicim. Bu da bileklik. Şak şak diye takılıyor hemen. Bu neydi bunun markası? Hatırlamıyorum vallahi, bilmiyorum. Çocuk bilekliğiydi. Kardeşim için aldım. üç yüz elli lira gibi bir fiyatı vardı bunun da. Evet, saat ayarlarını direkt şu tuşa basılı şey yapınca oluyor şöyle. Ya, ekranlarını göstereyim. Kalp atışmış, adım sayarmış, hiçbir şekilde hiçbir şey çalışmıyor. Çalışıyor yok. Hiçbir şey yok tablette. Ay.
sade.
Saatte. Hiçbir şey yok. Abicim, şimdi devam ediyorum o zaman.
Baba onu en son saklayacaktık ya.
Mavi. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika geliyorum. Sen sakin ol, sen devirme zaten. İkisini de çıkartayım şu şekilde şuradan. Hoş geldiniz. Nasıl?
Bunun markası Logitech. iki yüz seksen T L'ye almıştım. Bir yıl önce falan iki yüz seksen T L'ydi. Şu an kaç para bilmiyorum. Fiyatını inşallah söylemişimdir bu arada. on bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye aldım bunu. Söyledim onun fiyatını sekiz yüz. Tamam, hepsinin fiyatını söyledim. Bunu bunda iki yüz üç yüz civarı bir şeydi bit pazarı. Mouse'umuz zaten dediğim gibi iki yüz seksen T L. Bunu ne kadar aldığımızı hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum bunu ne kadar aldığımızı, o yüzden. Bu da Logitech'ti bu arada. Çok iyi hatırlıyorum. Değil mi? Aynen, bu da Logitech. Bunun fiyatı da yani maksimum yedi yüz, sekiz yüz, maksimum bin. Can, can çatlasın bin. O kadar yoktur bence. Şöyle bunları bilgisayarın üzerinde göstereceğim. Tutuş şeyleri şöyle ele oturuyor. Benim elime birazcık küçük geliyor. Şu şekilde göstereyim. Küçük yani, bayağı bir küçük hatta. Oyun için alınmaz. Biz aldık ama. Pilli. Yine bilgisayar için U S B'si zaten uzaktan şeyle. Takıyorum bunu kapağına. Pili bu arada takınca bayağı bir gidiyor bu. Bitmiyor neredeyse hiç. Bu zaten yine hem şeyle hem şunu şey takabiliyorsunuz. Bunu. Bu ne bu? Ondan işte. Yana çekiyorum.
Tab tableti, telefon.
Ve ayağa kalkmam gerekiyor bunun için.
Gelelim bomba haberi.
Biraz arkadaşımız birazcık pahalı. <laughs>
Pahalı olunca böyle oluyor.
Geldi. otuz beş bin T L'ye mal olan bilgisayarım sonunda geldi. Canım bebeğim, ciğerim, her şeyim benim. Kutusu biraz kirlenmiş. Ben bunu yine kaç
Binin.
iki, iki buçuk ay falan filan olmuştur biz bunu alalı. Direkt bantını cart diye açmak istiyorum. Çok videoda durur musun Ömerciğim? Evet. Ak. Kapat. Videoyu durdur. Başlattın mı? Akıyor. Eminsin? İnşallah. Arkadaşlar devam ediyor video ve orada bir kesit oldu, bir şeyler oldu. Şu an led gözüküyor bu arada. Bir yansın. Gözüküyor değil mi led? Bu şekilde Almanya'da on bin T L'ye mal olmuş. Amcam vermiş. Çok teşekkür ediyorum.
Hadi biz videomuza bakalım.
Açtım. Bantları şu şekilde şuraya koyuyorum. Bir bandı daha var bunun tabii ki. Niye olmasın ki ya?
Ama biz, bunu biz bantlamadık.
Bunu biz bantladık ama yalan söylemeye gerek yok. Yani kendim bantladığımı söylerim abicim. Bizim bu kanalda yalan yok. Video bu arada şöyle bir sağlamından bir elli like bekliyorum. elli bin liraya elli bin like isteniyor, ben elli like istiyorum. Çok güzel. İnşallah da bir şey yazmıyordu bu arada. Garanti belgesi falan filan. Malın toplayıcı. Oraya bularız, sıkıntı olmaz. Şöyle arkadaşçığımızın şöyle arkasını göstereyim. Nasıl? Güzel gözüküyor mu arkası? Mük.
<clears throat> Vallahi çok ağır. İçindeki bu sistem gereksinimlerine falan her şeyi anlatacağım şimdi. Gitti. İçinde şey falan, power plate falan hepsine bin lira para verdik biz buna ayrıyetten. Şöyle kutuyu biraz genişletiyorum ağzını. Abi içinde bilgisayarımızın R T X dört bin altmış var. Amına koyayım diğerleri duyar gibiyim şu an ama. Vallahi R T X dört bin altmış var bilgisayarımızın. İçinde bilgisayar markası H P Victus. Şu şekilde.
Abi fiyatını söylemedin.
Fiyatı söylemedim mi? otuz beş bin T L söyledim diye hatırlıyorum ama tekrar söyleyeyim. Sıkıntı olmaz. Şu an pahalanmış olabilir. Çıkmıyor.
Bence önce büyüğü çıkartalım.
O o o geliyor geliyor geliyor.
Zurnanın zırtı burası.
Abi kutu bomboş kaldı. Altta bir şey mi var bunun ya? Ne var? Bakacağım şu an. Ben de yeni görüyorum bu altındaki şeyi. Ha. McCafe'nin şeyi. Ha, ha, boş şey yani. Yatacaksınız aşağı. Bunlar önemli değil. Şöyle kaldık yine paketimize. Ben bunlar garanti belgeleri. Bunları kesinlikle göstermiyorum. Da. Oraya gitsin. Açıyor oraya. Şöyle siz görün. Şöyle bir açılış şeyi var. Ve yanında şöyle bir bez çantası da var.
Her yere götürmek için.
Yo, bu bir yere götürmek için kullanılmaz bu. Kalitesiz bir şey ama şöyle bez işte bildiğiniz ya. Kıyafet şeyi gibi. Etiketi var ve ops. Şöyle. Çok güzel bir şekilde arkasında göstereyim. İçinde dört R T X dört bin altmış var. beş yüz on iki gigabayt.
P U B G oynuyoruz.
P U B G oynamıyoruz. G T A beş vardı, bozuldu. Ee, Epic Games'ten almıştık. Bozuldu. Başlatma tuşu hemen şu ortada. Şurada. Ortadayken yani şurada. Kırılacak diye korkuyorum. Şuraya basıyorum hemen. Touchpad'i çok güzel çalışıyor. yüz kırk dört hertz Intel i beş işlemcili. Ekran birazcık şey böyle tozlanmış, sıkıntı yok. Çok güzel açılıyor şimdi de. Bunlar şey yapana kadar da ben de Bluetooth özelliği var. İnterneti falan hepsi çalışıyor. Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Şöyle bu arada biz de şunun paketini açalım. Çok hızlı bilgisayarımız bu arada. Açılmıştır bence şu anda.
Açıldı bile.
Açıldı. Jelatinini açıyorum. Yana koyalım. Şu şekilde bu toplamak için de şöyle bir tane bant var bu arada. Bu bant direkt şeye bağlı. Her kullanımdan sonra toplayabiliyorsunuz. Şöyle bir bant var burasında. Cırt cırt daha doğru olur. Şarjı yeterli mi bizim videomuz için? Full hatta şarjı şu an. Bu da bayağı bir şeyler çıkıyor. Virüs falan bulaştırdık herhalde bilgisayar. Sıkıntı değil onlar. Kapatırız. Çıkınca söyle, tamam mı? Şey çıkınca söyle.
Şöyle. Uzunluğu ne kadardır?
Çıktı.
Şey mi çıktı? Ne çıktı? Onu kapatalım. Uzunluğunu göstermek istiyorum.
Biliyorum.
Şöyle bir uzunluğu var kablosunun.
Bayağı bir uzun.
Yaklaşık iki metre vardır bence. Ya da bir buçuk metre falan. Şarj şeyinin uzunluğu şöyle. Yine virüs tehdit şeyi geldi değil mi? Aynen. Onları da bir kapatalım. Sonları da büyük ihtimalle. Ağzının başlığı Türkçe şey şöyle. Bir başlığı var. Şimdi gelelim. Kenara attım onları. Şimdi bilgisayarımız birazcık kamera. Şu an full gözüküyor mu ekranı? Yansımıyor. Gayet güzel. Şu an touchpad'i çok güzel bir şekilde çalışıyor bu arada bunun.
Mouse'uyla göster istiyorsan.
Mouse'u he, doğru, mouse'unu takalım hatta. Şöyle mouse kapağımızı açıyorum. Şimdi işte bunları burada kullanma zamanımız geldi. Çevirip takıyorum hemen. Sonra kameraya yaklaşacağım. Ses tuşları falan filan dinleyeceğiz sizle beraber. Taktım. Şu an oynatılabiliyor. Çok güzel. Hoparlörü takmak için hoparlörü takayım hadi. Bir dakika, takmayacaktım normalde. Şeyini de halledeyim.
Ne izleyelim?
Hiçbir şey izlemeyeceğiz. Bir şarkı var evet işte.
Geleyim.
Hayır sen gelme. Ben getireceğim kamerayı buraya. Bir şey ışıklı var, klavyesi ışıklı, şimdi onu hemen ayarlıyorum. Bir dakika hatta şey getireyim, şunu takayım.
Abi.
Hep beraber burada beraber bakalım.
Durdurayım mı videoyu?
Hayır hayır, ben kamerayı yanıma almaya geleceğim. Sen videoyu durdur. Evet arkadaşlar, şu an yakın çekimden gösteriyorum. Ekranı bir odaklayalım. Çok güzel. Şu an şu tuşla beraber basın direkt klavye ışıklandıracağız şimdi. Hoparlörümüzü taktık. Açalım hoparlörümüzü. Sesimizi de şu an şey düştü biliyorum. Bir dakika. Sesimi hemen hızlı bir şekilde ayarlıyorum. Hı. Şu aynen sesimizi açtım. altmış üç yapalım. Şimdi gelelim buraya. Işıklandıracağız klavyemizi. Victus Laptop diyelim. Şöyle her şeyine burada yazanlara bakabilirsiniz. Sonra buradan şu klavye nasıl ışıklandırıyorduk ona bakacağım. Bir tane tuş vardı şunun şurada.
Ben biliyorum.
Ona basınca Optimize, Gallery, Dels. Değil bu neredeydi bunun şeyi ya?
Bu, bu abi.
Like Studio muydu?
Baksana şeyle aynı oradaki.
Heh. Çok güzel açtık. Kırmızı. Aynen.
Kırmızı güzel ya.
Hayır hayır. Dur bir dakika ama. Şu an o şey bu şey değil abicim. Bir dakika. Abicim bunu nereden ışıklandırıyorduk bunu? Ben hemen bulup geliyorum. Şu an gördüğünüz üzere klavyemiz ışıklandı. Şu an tam şu an gözüküyor.
Kameradan tam gözükmüyor.
Hayır gözüküyor gözüküyor.
Işığı kapatayım.
Hayır hayır gerek yok gerek yok. Şu şekilde gösteriyorum. Odaklayacak inşallah. Heh. Şöyle. Şu düşmüş, onu da hemen kaldırtayım. Burada şeyler yazıyor bu arada. Şimdi ben susuyorum. Şöyle bir etrafını, her tarafını bir görün. Kapanış sesini. Tık ses etmiyor bu arada. Altında mouse olduğu için öyle ses geldi. Şu şekil. Şimdi hemen sizlerle beraber Chrome'a giriyorum. Hızlı açılıyor. İki kere basmamız gayet yeterli. Ne çıktı? Hiç önemli şeyler değil. İnşallah niye açılmıyor lan? Basamadık mı? Aa, açılmış zaten abiciğim. Aynen geldi. Hemen şuraya şöyle bir klavye sesini dinleteceğim size. Bu şekilde. Yeni sekme açalım, vakit kaybetmeyelim. Hemen YouTube'a giriyorum buradan da. YouTube. Sesini hemen bir şarkı, şarkı bulup geliyorum. Şu şekilde. Bu şu an buradan geliyor bu arada. Şeyden.
Bu ne işe yarıyor?
Hoparlörden. Şimdi de şeysiz halini göreceğiz. Hemen. Hemen fullüyorum şunu da.
Nereden fırlıyorsun?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik burada. Siz orada kapattın.
Ben de buradayım.
Sen de oradasın, Allah'ın gözü yoksa kafayı yiyecek çocuğum. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Bilgisayar ben her şeyi gösterdim bu videoda. Videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. elli like'da daha detaylı bir şekilde inceleme gelebilir. Bir de çekiliş falan filan yapabiliriz. Beni çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bye bye.